Peki gel bunu birazcık daha derinleştirelim ve biraz da aslında içinde bulunduğumuz yıla bir yansıtalım.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bahsettiğin araştırma 2024'te kaldı.
Evet.
Peki 2025'te ne yapmak lazım? Nasıl görünüyor yeni dünyamız?
Biz araştırmamızı 2024 Kasım ayında raporunu yayınladık. Analizlerimizi yapmaya başladığımız zaman tabii ki daha öncesinde ama o günlerden itibaren verilere de yansıyan bir yaklaşım, bir işaret gördük aslında. Nitekim 2024'ün sonunda bunun uygulamaları artık hayata geçmeye başladı. Bugün de bunun etkisini görüyoruz. Öyle gözüküyor ki inovasyon rafa kalkıyor. Kalktı ve kalkma ihtimali daha fazla var belki de. Önümüzdeki günler bunu belirleyecek. Bunun temel nedeni ne? Belirsizlik. Sen de inovasyon üzerine çok çalışıyorsun. İnan da dijital dönüşüm üzerine çok çalışıyor. Böyle şeyler hayatta kalmak için hani olmazsa olmazlar değil de geleceğe dönük şeyler biraz daha böyle evet bunu bekletelim dediğimiz konular olabiliyor. Bizim gördüğümüz kadarıyla inovasyon ekiplerinde, Ar-Ge ekiplerinde daralmalar oldu. Hatta işten çıkarmalar oldu. Yeni kadrolar durduruldu. Özellikle bir kurum düşün, bir kurum içerisinde daha ticarileşmemiş inovatif ürünler olmadığını düşünelim. O zaman bu taraflardaki refleksler daha fazla aslında agresif oldu diyebiliriz. Bizim burada gördüğümüz konu inovasyon rafa kalkıp kalkmaması değil de yine insan faktörüyle alakalı olan kültür tarafı. Biz şu konuda bir çekince yaşıyoruz açıkçası. İnovasyon kültürü zarar görebilir Sinan. Ne demek istiyorum? Kültür bir organizasyondaki insanların yani aslında tekrarladıkları davranışlarla oluşturdukları bir aura diyelim. Bunu inşa etmek kolay olmuyor. Çok uzun sürelerdir bunun üzerine çalışıyoruz ve Türkiye gibi bir ülkenin sıçrama yapması için inovasyon ve Ar-Ge'ye ihtiyacı çok yüksek. Bu noktada bu sistemleri kurarken kültürü de inşa ediyoruz ama rafa kalkan süreçlerde özellikle yönetim kademesinin 100 birimlik odak payı varsa, oradaki odak payı azalmaya başlarsa, işte toplantılarda bu konular gündeme gelmezse vesaire, öyle gözüküyor ki inovasyon da belirsizlik algımızı arttırıyor demiştik ya bir önceki soruda. Gündemden hiç fark etmeden uzaklaşan bir konu olabilir ve gün geldiğinde biz tekrar inovasyonu raftan indirmeye çalıştığımızda o kültürel kasların tekrar canlanması gerekebilir. Bu da zaman alacak bir unsur olabilir. Bence çok önemli bir dikkat noktası.
Evet, yani benim de dediğin gibi ilgimi çeken bir konu olduğu için inovasyon kültürü konusunda ben de hep böyle bir üç ayaklı bir konuyu hep vurgularım. Bunların birincisi liderliğin konuya nasıl yaklaştığı dediğin gibi senin de. İkincisi organizasyonun nasıl kurgulandığı inovasyonu destekleyecek şekilde. Üçüncüsü de kullanılan araçlar ve süreçler senin söylediğin gibi.
Evet.
Her birine ayrı ayrı bakmak lazım gibi geldi. Dediğin gibi bir kere çünkü o güzel noktayı kaçırırsak tekrar geri toparlaması o kadar kolay olmuyor. O yüzden bu da bizim için bence güzel bir örnek oldu. Teşekkürler Emre.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.